Şu an biz endoskopun ucuyla mideye hareket veriyoruz. Mekanik bir dürtme hareketiyle pilorda refleks bekliyoruz. Herhangi bir refleks yok. O yüzden biz bunu atonik pilor olarak adlandırıyoruz. Pilora baktıktan sonra midenin içerisi birazcık dolu. Mideyi gözlemliyoruz. Gözlemledikten sonra işlemi yapmaya başlayacağız.
Başladım.
Atonik pilor olduğunu gösteren en önemli belirtilerden bir tanesi mide içerisindeki safra. Yani bağırsaktan, duodenumdan mideye safra kaçışı oluyor. Şimdi biz bunun onarımını yapacağız. Durduralım.
Evet, burası şimdi işlem sonrası kapanan pilor burası.
E, elini bir çek abi oradan. İşlem sonrası düzeltilen, onarılan, kaçağı engellenen pilorun yapısı, görüntüsü bu şekilde. Şu an geriye doğru reflü yok.
Evet.
Tamam. Duralım. Pilorun onarım sonrası son hali. Bir daha gösterelim. Peristaltizm oldu. Şu tam karşıdaki görüntü pilorun peristaltizm geçti. Evet. Evet, son hali, onarılmış hali bu. Tamamen açıktı. Şu an geriye safra kaçağı yok. Kontrollü geçiş sağlanacak pilorda. İşlem tamam.